Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brookhaven Gizemleri iki ikinci bölüm çekiyoruz. Bu kim lan?
Arkadaşlar neden kötü olduğunu biliyorum. Şimdi biz gizem arayacağız arkadaşlar sizinle birlikte.
Şimdi hastane ve mezarlıkla ilgili videomuzu hatırlıyorsanız. Evet.
Ben geleyim mi?
Evet. Gel.
Tamam.
Biz seni orada bekleriz, tamam mı? Biliyorsunuz.
Ama Kaslar Fatih doğum yerinde bekleyin.
Alırsın.
Bir şey olmaz.
Gel Fatih.
Gizem videoları kırk altı dakika elli dakika oluyor zaten.
Ha, o biz yükleyemiyoruz işte. Arkadaşlar biz yükleyemiyoruz böyle uzun videoları. on iki dakikanın üstüne çıkamıyor. Bir videomuz on sekiz dakika olduğunu biliyorum ama nasıl olduğunu bilmiyorum ben. Oo, para varmış oğlum ben.
Doğum yerinde bak, do doğum yerinde bak beni görürsünüz.
Sen bu mu koydu onu? Sen, sen bana vermişsin, ben de bunu koydum. Bak, ağzını kapat ya.
Gel Fatih gidelim. Bekleyin.
Faruk bekliyoruz. Arkadaşlar Faruk gelene kadar bir video dondurayım ben. Arkadaşlar Faruk geldi. Tabi Hasan tabletten oynadığı için böyle oluyor. Hasan'ım gel gidiyoruz.
Hastanenin arkasına mı?
Evet, mezarlıkla ilgili olacak bu videomuz. Bakalım orada. Lan bu kim lan? Burada gizem yapıyoruz. Gidin lan buradan. Gerçekten neden bu ya?
Mezarlığa geldi mi Fatih?
Evet geldim.
Ben de geliyorum.
Bakın burada bildiğiniz
Fatih buradan gidiliyor değil mi?
burada bildiğiniz gibi hayır be, şey burada işte orada.
Hayır. Hastanenin arkasına gidiyorum zaten. Burada bir mezarlık var.
E, gerçekten burada
Delireceğim. Ama buraya altı yüz altmış altı tekrar yazılmış.
ben Selim sen yaz.
Ben hastanenin arkasına geldim.
Sen Faruk ne yapıyorsun sen ya?
Bakayım burası hastane mi? Yok, polis merkeziymiş ya.
Ha şey itfaiyenin önüne gel, oradayız biz, mezarlık orada ya. Bir altmış altı, altı yüz altmış altı yazdı. Bütün mezarlık o zaman.
Çok fazla kasmıyor arkadaşlar.
Tamam. Ben buraya geldim. Dur nerede lan altı?
Ben de geçeyim.
Aa!
Ne oldu?
Burada bir açık mezarlık var. Selim! Yemin billah.
İçine bakalım mı? Hemen altımızda.
What?
Niye yazılmıyor? Bir dakika, o ne? İngilizce bir kelime mi? Ki.
Kayu gel.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ben bilmiyorum İngilizce arkadaşlar.
Lan. Ben geliyorum.
Bak beni bul bakalım. Gerçek mezarlık.
Mezarlık.
Var bir dakika bir dakika sen gelir misin? Oyunu bırak. Yani.
Orada siz bak bak. Beni görürsünüz. Hastaneye doğru bakın. Kapıya doğru.
Gördüm gördüm gördüm. Bak burada bir tane daha açık mezarlık var. <laughs> Gördün mü?
Ay! Kan var! Kan var!
Ne kaldı? Çabuk çık sen!
Kan var! Kan var! Mezar var! Mezar var! Yemin ediyorum mezar var! Gerçek mezar var! Oo, çık lan! Gerçek mezar var. Fatih içine gir istersen.
Bir dakika bir dakika el feneri alıyoruz be. Benimle gelin.
Kan var lan!
Çabuk gelin gelin. <gasps> Siz neden atladınız? O neydi? O neydi? O neydi?
Lan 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 ateş var değil arkadaşlar. Yemin billah ateş var değil.
Vallahi biz yapmıyoruz arkadaşlar.
O neydi?
Arkadaşlar bak size bak yemin ediyorum ki biz yapmadık o sesi.
Evet. Oğlum biz zaten çıkarttık.
Yemin Uzakta değil. Yemin billah.
Televizyon bur YouTube'u açamaz ki. Bunu televizyonu buraya mı taşıyalım yani?
Oğlum gerçekten odada çekiyoruz arkadaşlar.
Ne?
O neydi? Canavar mı lan? O sesi duydunuz mu? Benim motorumu ne yaptım?
Çık çık.
Selim oraya girmemiz gerekiyor.
Atımı ver.
Allah cezanı versin arkadaşlar.
Tam da böyle ışık.
Selim gel gel.
Ben de atla, beni bekleyin, ben de at seçeceğim.
Ya buraya araştırmayacak mıyız? Korkmayın.
Evet ya.
Abi o ses de ben oyunun sesini kısıyorum. Bir dakika. Gelir misiniz?
Oyunun sesini kıstım ben.
Tamam gelin gelin gelin.
Sen de kısar mısın?
Şuraya neden altı yüz altmış altı yazmadınız? Ben yazamıyorum.
Belki oraya bir canavar gelebilir. Bak arkadaşlar hastanenin
Arkasında altı
altı yüz altmış
altı yazıyordu, bir de hastanede şey gizli geçit vardı ve içinde delik vardı.
altı.
Bu nasıl bir şey ya? Ve oradaki canavar dedi ve oradaki açık mezarlık. Biz bunu kaç kere hiç söyledim bilmiyorum.
Değil mi?
Evet yani bunu da o hastaneye de yeni öğrendim.
Ben
Öyle baltayla canavarlara gelin kafasını keselim. Gelin gelin şimdi. Oraya birlikte gidiyoruz. Faruk Fenerlerini alsın. Üç tane yer alabilirler. Fener alın, fener. Fener alın, fener. Ben
Silah alacağım.
alın ben. Ben şeyler aldım.
Ben silah aldım. En sevdiğim silah alacağım.
Bu. Bu. Ve bu.
Süs telin.
Hadi gelin. Sonra herkesin kafasına vuracağım.
Herkes silahları elinize çeksin. Atımıza binin atlarınıza.
Yok ya burada bir gizli geçit, geçit var mıdır sence? Ben baltamı çekiyorum. Ve vallahi korkuyorum ama. Korkuyoruz.
Gelin bak şurayı araştıralım. Fatih orayı çok az araştırdık. Gelin.
Bir dakika.
Gelin.
Yok burası bir şey değil. Burası normal açık mezarlık arkadaşlar. Ve burada bir şey var.
Buraya gelin. Fatih girer misin oraya?
Neden gireyim?
Be benim yanıma gelin kardeşlerim.
Ben de ben ben de.
Benim yanıma gelin.
Hayır bak. Faruk sen orasını araştır. Biz de burasını araştıracağız.
Burası en güzel bir yer arkadaşlar.
Mezarlık.
Dur mez Brookhaven Kemerköy.
Bir saat oraya.
O ne demek arkadaşlar yorumlara yazın.
Hiçbir şey yok. Böyle içine bakabilirsin.
Brookhaven'ı biliyorum da Kemerköy ne demek?
Yani mezarlık. Ben sana
Var bence, var bence, var var.
Tamam ben. Gelin araştıralım bir senin korkunç çok olmasın.
Nereye?
Buraya araştıracağız.
İçine mi gireceğiz?
Evet. Hadi gidelim Fatih. Sen de yürü yukarı. Bak korkuyorsun Selim.
Dur. Benimden farklısın. Lan.
İnecek misin?
Gelin gelin. Temiz gelin lan.
Mezarlık mı var?
Evet. Temiz temiz.
Tamam gelin.
Fatih ben de geleceğim arkada.
İlk biz de geliyoruz. Oyunun sesini kıstı belki.
Lan kız! Gelin gelin.
Hadi Selim, fa Selim gel. Git arkaya. Oyun sesini kıs.
Seni yalnız bırakmayın.
Ki kıstım. Geldim.
Bak.
Arkadaşlar bu ne?
Bak sen.
Ar ar Arkadaşlar mezar var.
Bir sürü.
Bir dakika.
Aa dur. Şuna ilgili sonra bak. Orada denek var ya şu hastanenin içi gizli geçitinde.
Acaba o dereyi buraya gömmek için mi yaptılar?
O deneyi buraya gömmüşler, tekrar çıkartmışlar. Ve orada denek o, o, oraya koymuşlar.
Mezar taşını da oraya koymuşlar. Gözlemlerime göre o yüzden. O, onun içinde bir tane daha denek olabilir. Hatırladığıma göre orada bir açık denek yeri vardı arkadaşlar. Oradaki deneği buraya saklamış olabilirler.
Bizi de denek yapabilirler.
Tövbe tövbe. Tövbe demiyorum, gerçek.
Hadi gelin oraya Senak'la gideceğiz.
Tamam.
Ya.
Aa, yapmak gerekiyor.
Atla atla.
Şimdi sen o kaset ilk önce küçülmemiz gerekiyor.
Çünkü bizi denek yapabilirler.
Ve biz ayakların altından geçeriz. Hadi. Gelin. Bir dakika benim Sen Sena seç.
Senak.
Sena yaptım ben. Senak Senak. Ha. Tamam ilk önce şurada açık yere deneke bakalım. Bir şekilde içine girelim.
Ben sizi koruyorum kardeşlerim. Ben Senak'ta değilim.
Silah al silah.
Al, araştırmadığımız yerleri alın.
Tamam. Buralara bakalım. Feneri aldım ben. Ona orada bir şey varmış da. Fenaktan çıkarım ben. Ben çıkmayacağım. Ben de çıkayım dur.
Dur çıkın bu su.
Mezarlığa gidiyorum ben. on dakika olmuş, on dakika olmuş video.
Hı?
Mezarlığa bakmamız gerekiyor.
Son, son bir dakika. Son iki, iki dakikamız arkadaşlar.
Ay. Evet. Bakalım bir gelin gelin gelin.
Yani bunu da bir bulduk aslında ama mezarı buradaymış. Deneye bak bir insanın mezarı buradaymış.
Fener tut seni, fener tut.
De...
Ben de fener yaptım.
Gene o ses geldi.
Ne? Bana çıkamıyorum isteklerden.
Orada kaldı. Arkadaşlar bu videoyu
Bu gönderdim.
ve o deneyi öğrendik.
Gel gel gel.
O mezar, o insanın mezarını almış. O insanın mezarıymış bu.
Arkadaşlar bugün videomuz olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Diğer videodan uzun oldu. Görüşürüz.